Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Zula Mobile içeriğiyle karşınızdayım. Bu videomuzda Nemrut haritasında sniper silahlarıyla oynayacağız. Bora on iki ile, Çeytak'la ve A W P ile oynayacağız. Bakalım aralarında en güçlü sniper silahı hangisiymiş? İlk Bora on iki ile ısınalım bakalım. Arkadaşlar Bora on iki ivme konusunda çok iyi bir silah. Ya ancak işte hasara geldiğinde bazen tek atmadığı oluyor. Ama diyorsanız işte benim ivmem olsun, hasar benim için pek önemli değil. Tek yemezse bir daha sıkarım. Bora on ikiyi kullanmanızı öneririm. Çok rahat ivme alıyorsunuz bakın. Bir sağa bir sola. Ama işte hasara geldiğinizde bazen tek atmadığı oluyor. Ama genelde atıyor. Mesela mide kısmının üstüne vurursanız genelde tek atıyor. Ama işte mide kısmının altına gelirse bacak kısmına falan tek atmadığı oluyor. Bakın gördüğünüz gibi direkt vurduğunu indiriyor burada. Ama bir de bacak kısmına sıkmayı deneyelim. Mermimiz ola ki deneyemedik. Teşekkürler kardeşim. Ola ki sıkamadık diyelim. Mermimiz kaçıyor. Da onu hangi adamda göstereceğiz ki? Heh, şu. Bak ayağına sıktık. Ayak tarafında tek yemiyor ama işte kafa kısmına falan sıktığınız zaman tek yiyor. Ama bizim ölmemiz lazım. Kendimizi patlatalım şöyle. Patlatamadık. Bomba aşağı düştü. Vursalar da diğer silahlar oynasak biraz da. Hı, tamam. Şimdi biraz da Çeytak'a geçelim. Arkadaşlar Çeytak ilk kötü yandan başlayayım. Kötü yanı çok hantal. Bak gördüğünüz gibi hareket etmiyor silah. Çok ağır bir silah. Ancak hasara geldiğinizde çok mükemmel bir silah. Direkt vurduğunu indiriyor. Şu kardeşimize bir güzellik yapsak yapamadık. Şunu yapar mıyız? Yaptık. Ama bu kardeşimize bize güzellik yaptı. Hem de şey takla. Ya arkadaşlar hasar konusunda bizim konumuz güç. Bunda diğerlerine göre hasar konusunda çok iyi. Bir de atış hızı da çok iyi. Atış hızı çok önemli. Yani mermiyi hani basıyorsunuz ya tuşa. Bastığınız gibi mermi gidiyor. Direkt ölüyor adam. Yani güç konusunda Çeytak'ın üstünde yok. Bakın. Şöyle şat.
Kardeşim çat. Bakın iki kişi birden vurdum tek mermiyle. Çeytak'ta böyle bir silah. Ama bizim ölmemiz lazım. Çünkü A W P ile de oynayacağız. A W P'ye geçelim. Biraz daha A W P'yi deneyelim. Arkadaşlar A W P hem Bora on iki hem Çeytak'ın tam ortası diyeyim size. Hasarı da güzel, ivmesi de güzel. Yani hem hasarım benim güzel olsun, hem ivmem güzel olsun diyorsanız A W P'yi oynayın. A W P'nin bir de bir şekli var. A W P'nin kötü olduğu bir oyun yok ki. Biz onu nasıl vuramadık? Ne kadar kolsuz. Şöyle alalım kardeşim seni. Beşinci boyuta gönderelim. Evet, kolsuzluk devam ediyor. Kardeşim bir sabit dursan güzel olacak ama durmuyorsun. Yapacak bir şey yok. Bak ya. Vuramıyoruz adamı bir türlü. Yerinde dursa. Bakalım kaç kaç. Birinci olmuşuz. on sekizde işte. Arkadaşlar bu videonun kazananı güç olarak Çeytak oldu. Ya ivme olarak diyorsanız sadece işte ivmem iyi olsun Bora on iki. Ama ikisinin ortası diyorsanız A W P. Ya ben şahsen A W P kullanmayı seviyorum. Ama bu videomuzun kazananı Çeytak oldu. Yani en güçlü silah Çeytak. Arkadaşlar bu içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanaldaki videoları beğenmeyi unutmayınız. Yani bana destek olursanız ben böyle videolar çekmeye devam ederim. Hoşça kalın.